Evet, Orhan amcayla beraberiz. Orhan amca müzeyi tanıtacak bugün sizlere arkadaşlar. Orhan amca, müze nereden başladı, nasıl oldu? Bir, biraz kendinden biraz da müzeden bahseder misin?
Tabii ki önce hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ben Orhan Akcan, Muğla Yörük Obaları Başkanı, aynı zamanda Türk Boyları Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı.
Evet. Hı hı.
Ee, bizim amacımız bu Yörük Türkmen kültürünü yaşatmak, gelecek nesillere aktarmak, Türk'ün öz kültürü olan bu kültürü, bu renkli kültürü kaybolmadan gençlerimize aktarmak için uğraşıyoruz. İşte burayı da gördüğünüz bu bina, bina yüz elli yıllık bir konak.
Hı hı. Evet, gezdim. Hı hı.
Ee, bin sekiz yüz yetmiş beş yılı yapılmış. Resmi tescilli bir bina, koruma altında. E, Hacı Kadı Evi diye geçiyor. iki bin on yılından beri dernek burada ikamet ediyor. Hem burada küçük işletmemiz var, hem de bu kültürü yaşatalım diye işte böyle bir hem atamızdan, atalarımızın kullandığı araç gereçleri, eşyaları onları hem sergileyelim hem de gelecek nesillere bir şey olsun, rehber olsun.
Hı hı.
Ecdat bu zor şartlarda nasıl ayakta kalmış, nasıl kendini koruyabilmiş? Çünkü Yörük çadırları birer fabrikadır aslında. Tipik birer fabrikadır çünkü yağı, yoğurdunu, peynirini, e, ayağındaki çarığını, yün çorabını, çarşırını, yani tüm kıyafetini, yiyeceğini, giyeceğini kendisi üretmiştir.
Evet. Hı hı.
İşte bizim de kavgamız bu. Biz üretmek zorundayız. Çünkü biz ithal etmekle bu iş olmuyor.
Evet.
İthal edersen, dışarıdan bir liman alırsan bir gün adama vermedim, kendi açıkta kalırsın.
Hı hı.
Açıkta kalmamak için biz de gençlere üretmenin ne kadar önemli olduğunu, doğal beslenmenin ne kadar önemli olduğunu ve nasıl ayakta bu zor şartlarda, o kış şartlarında, dağlarda nasıl ayakta kalındığını işte onu hem bir yaşatalım hem de yansıtalım diye uğraşıyoruz. İşte bu gördüğünüz bu.
Hı hı. Burası ne zamandan beri hizmete girdi?
iki bin on yılından beri.
iki bin on yıldır.
on iki yıldır hizmette.
Hı hı.
E, Muğla Yörük Obaları Derneği merkez burası.
Evet.
İşte biraz önce bahsettik. Bahçemizde bir işletmemiz var.
Evet.
Kıl çadırlarımız kurulu.
Hı hı.
Orada gelen misafirler hem bu renkli kültürü tatsınlar, o lezzetlerimizi tatsınlar diye var. Hem de işte bizim araç gereçlerimizi, tüm eserlerimizi bu bölgede burada e, şey, sergiliyoruz. Gelen insanlara işte bir hoş bir görüntü olsun diye uğraşıyoruz.
Anladım. Hı hı. Ee, peki müzedekileri e, geçmişten bu zamana kalan şeyler mi bunlar hep gördüğüm kadarıyla?
Tabii mesela eskiden araç yok, kamyon yok.
Hı hı.
E, araç olmadığı için birçok ecdat ne yapmış? O göç, konar, biz konar göçer bir toplum olduğumuz için tüm eşyalarımızı e, az eşyayla çok iş yapmak ve hijyen olmak zorundayız. Çünkü şimdiki gibi kimyasal ilaç yok, ondan sonra sabun yok, deterjan yok. Ne yapmış ecdat?
Sabun yerine küllü suyu kaynatmış. O küllü suyla hem çamaşırı yıkarmış hem de günde onunla duşunu almış.
Hı hı.
Yani kendisini içeride korumuş.
Hı hı.
Yani doğayla kavga etmeden yaşamış. Doğayla iç içe yaşamış, kavga etmeden.
Hı hı.
İşte gördüğünüz bunlar gördükleriniz. Örneğin işte bu beşik.
Beşik galiba bu gördüğüm.
Bu ecdadı hepsinin evlerde vardır. Bunu hep, bunu da herkes bunda yaşayamadı. Çünkü bunun içinde büyüyen çocuklarımız çok şanslıydı.
Evet.
Bizler beşikte değil de biz deve sırtında e, çadır işlerinde büyüdük. O şartlarda yaşadık. İşte, işte şurada bir hesap.
Şurada terazi var galiba.
Bu, bu terazinin atası.
Hı hı.
İlk teraziyi Türkler bulmuştur.
Hı hı.
Bunun adı da Karaokka. Bak bunun emsali muadili yok. Bu en az yüz elli yıllık, yüz yetmiş yıllık bir... Bak buyurun elle yapılmış. Bak işte buyurun işte gördünüz.
Hala hazırda yine aynı şekilde kullanılır bir şekilde.
Hala ayakta. Bu karok, bunun adı Karokka'dır.
Hı hı.
Bunun ağırlığını çekmek için de şimdiki beş yüz gram, bir kilo, iki kilo bir şey yok. Ağırlık yok. O zaman ne vardı? Karaokka konması sebebi taş, dağlarda maden olan, şimdi maden yarısı, eskiden kara taş vardı.
Hı hı.
O taşın herkesin bir şeysi vardı taşı. O belki bir kilo gelir, belki bir buçuk kilodur. Onu bilemiyoruz. O verirken, mahsul verirken ondan ölçer, alırken de ondan alsa alır yani. Mesela Orhan'ın garokkası. Yani bu genelde ecdat yani o şeyi geliştirmiş, kendi çareyi bulmuş, paylaşmayı bulmuş.
Hı hı. Hı hı.
İşte şurada gördük. Kandil, el feneri.
Evet, sağ ol.
Yani bunlar çok kuzu yaşadık biz bunları kullandık. Bunu ne derler?
Onu ben merak ettim doğrusu.
Hiç biliyor musun?
Nedir o?
Ee, eskiden soba yok, kalorifer yok. Ee, çok ocak yanarken bir ocak yığ kütük hiç olmaz, bir kütük dayarsın. Bunu ocağın içine koyarsun, üstüne dayarsın, yanmazsın. Bunu derler elin körü derler.
Hmm. O yüzden geliyor. Elinin körü buradan <laughs> geldi.
Ha! Oradan derler. Evet. İşte biliyorsun kömürlü ütülerimiz.
Evet biliyorum, gördüm birkaç kere.
Evet, bunları gördünüz. Löküsler, bu gaz, daha sonra bunlar. Bu o zamanlarda biz çocukluğumuzda bunu yaşadık. Bunu herkesin gücü yoktu almaya, ekonomik gücü yoktu.
Hı hı.
Bunu alıp da kullanan çok hali vakti müsait insandı.
Hı hı.
Eskiden çırayı en çok biz Yörükler o ağaçta, çam ağaçlarının özü olan çıra deriz biz ona. E, ondan aydınlanır. Yola giderken bir de uzun çıra yakılır, öyle işaret edilir. Yani o, bu konuda da değiş vardır.
Hı hı.
Çıradan kopardım kıymık, saklaman gerek yok.
Hı hı.
Biz onu çoktan duyduk diye halk arasında böyle bir söz de vardır.
Ne güzel sözmüş.
Yani bunda çok gelişmiştir.
Hı hı.
Ee, bunlar bu Karasaban'ın minyatürü.
Öküzlere takılırdı galiba.
Ha, taka.
Evet.
Ee, bu da Bak bunu böyle takarsın, şuraya bağlarsın.
Şuraya ikisine de öküz biniyordu galiba.
Öküzler takıyor.
Evet öyle hatırlıyorum.
İşte bu çift sürerken bu minyatürü, bunun büyüğü de var çadırda da o orijinali.
Hı hı.
Bunu, bu var. Ee, biz ne diyoruz insanlara? Bunun adı boyunduruk. Buraya ip bağlanır. Öküzün boynunu buradan geçirirsin. Alttan bağladın mı burada kurtuluş şansın yok. İşte insanlar diyor ki özgürlük çok önemli. Özgürlük ya bu, bu öküz affedersiniz bu çiviti sürecek ya da ölecek. Başka çaresi yok. İşte biz de insanlarımıza diyoruz ki kesinlikle boyunduruk altına girmeyin. Özgür olun. İşte bu boyunduruğun önemi de bu.
Anladım amca.
Mesaj vermek için.
Çok güzel mesaj verdim burada.
Ondan sonra daha burada bak. Örneğin bu nedir, bu nedir bilir misiniz?
Sahi o nedir? Ben onu ben bilemedim.
Bu eskiden eldiven yok.
Hmm.
Ekin biçecek, ot biçeceksin, diken biçeceksin eline. Mesela o ekin biçerken eline ekin burayı yalar eline. Bu herkesin eline göredir. Mesela şöyle geçirirsin. Şöyle şöyle geçirilir.
Çok enteresan.
Şöyle. Bunun adına ellik derler.
Aa,
Ekin biçerken daha çok ekin tutarsın. Hem de ekin burası eline ekin yalamaz yani. O zarar vermez deriye. Onun için bu Yörükler bunu geliştirmiş, kendi çareyi bulmuşlar yani.
çok güzel bir şey.
Burada.
Şimdi artık onlar tutulmuyor. Yok da artık.
Yok yok eldiven eldiven gitti.
E, normal eldiven takılıyor.
Ha. Ondan dolayı bak şöyle.
Çok güzel. Şş, aman dikkat.
Ama dikkat her an kaza olabilir.
<laughs> Düşmesin. Manevi değerlerimize önem vermemiz lazım.
Aynen. Mesela işte tas derler buna. Ee, bakırdandır bu.
Hı hı.
Eskiden su içme bununla içilir su.
İbrik.
Kalaylıdır.
Evet, ibrik de vardı galiba değil mi?
O ibrik da var.
Hı hı.
İbrik de var. Ama bu su içmek için.
Hı hı.
Bunun da e, daha nedir bu? Bir de bunun bir özelliği bizim Türklerimiz, Türkler her gitti su buldularsa o suyu akıttılar, bir yol kenarına akıtırlar. Ona pınar derler, muar derler halk arasında.
Hı
O pınar, bu çeşme yapılır. Su çok önemlidir temizlik açısından. Biraz asılır oraya.
hı. Hı.
Kimse bunu alıp götürmez.
Evet.
O su içer bırakır adam.
Şey, çeşmelerin önünde de asılıydı galiba.
Ha, asılıdır.
Hı hı.
Şimdi günümüzde bak öyle bir duruma geldik ki adam az da beni de götürecek.
<laughs>
Bunu bırak. Yani toplum bu derece geldi. Onun için biz bunları örnek alsın diye burada bulunduruyoruz.
Evet.
İşte bak bu da işte
O şeyin tasın galiba biraz daha büyüğü galiba.
büyüğü bu şey pişirmek için. Kahve falan içmek için.
Kahve içirmek. Hı hı.
Mesela,
Şu e, tok şu şey midir?
mesela bu, bu kahve değirmeni.
Hı hı.
Bunu kahve büyütmek için.
Onu biliyorum. Hı hı.
Evet.
Daha önce gördüm onu ben.
Bak bu mu?
Yok şu. Şu nedir?
Bu tekne derler. Bunun adı tekne.
Heh.
Bu e, bu çamaşır yıkamak için olur.
Hı hı.
Şey olur.
Eskiden hanımlar onlarla yıkıyorlardı.
Ha. Evet. Bu da mesela Buyurun. Bu da şeydir. Bunu e, genelde deve kervanlarında kullanırlar.
Hmm.
E, develeri sulamak için. Yalnız bundan bunun yok yok bu teknedir, bunun adı teknedir.
Yalak diyorlardı galiba, değil mi? Pardon.
E, teknedir çünkü bunda tek tırnak hayvana su içirilmez.
Hmm. Sadece develere.
Mundar hayvana yani. Mesela at, eşek bunda su içirilmez. Köpek bunda su. Yani bundan ancak deve ve keçi, koyun su içirilir. Yani neden? Deveyi bundan sularsın. Suladıktan sonra bunu suyla durularsın. Devenin havuzunda kese yoğurdu, yoğurt, süzül, süz, süzülmüş yoğurt asılıdır orada.
Hı hı.
Oradan alırsın bunun içinde. O yoğurdu bu suyla ezersin. Bunu tabak yerinde de kullanırsın aynı anda.
Hmm.
Kaşıktan bu ayranı iyice sonra yıkayacaksın, asıp götüreceksin. Yani aynı kaplar hem hayvanı suluyor, ondan sonra kendisi de içi kullanıyor.
Anladım. İki türlü ihtiyaca.
İki türlü iş.
Anladım. Başka? Burada tanıtacağınız e, şurada sepetinizi biliyorum.
Mesela bu sepet bu. Bu işte gargıdan örülmüştür.
Hı hı.
Bunu işte şey toplarken, ha bunu yumurta yumurta için kırılmayacak şeyler olsun.
Kolumuza.
Yani bunu kullanır çünkü ezilmediği için.
Hı hı. Şu yerdeki nedir? Küp mü o?
Güp.
İki tane küp var galiba, değil mi orada?
Evet.
Hı hı. Birisi küçük, biri büyük.
Bunlar, evet, bunlar şöyle çıkar.
Bunlar da eskiden ne yapılıyordu?
Genelde bunlara pekmez, yağ, zeytinyağı taşımak için kullanılıyor bunlar.
Hı hı.
Başka bir kap olmadığı için. Genelde bu su, su da su taşımak için.
Evet, eskiden kadınlar sırtında taşırdı diye biliyorum.
Bu evlerde hayatı getirirsin, bunlar az kapaklıdır. Bu su bunu serin tutması için.
Hı hı.
E, toprak olduğu için. Başka ne var?
Şu dikkatimi çekti. Bu nedir? Bunu çevirdiğimizde ne oluyor bu?
Bu e, o bak o yayık.
Evet.
Ben şöyle göstereyim. Şöyle bak. Bu yoğurt ayran yapmak için yoğurt tuvanı derler bunu ya.
Hı hı.
Bu bundan sonra çıkmış olan. Bu yağ çıkarmayı elle çevrilir. Bunu yoğurdu katarsın. Hemen çevirirsin. Bu yağla su, ayranı ayırırsın birbirinden.
Hı hı.
Ondan sonra bu
Şu tahtalı olan.
mesela bu
Evet.
bunun adı bardak. Bunun hiçbir burada ek falan yok. Bu orijinal yapı. Ne derler? Eski çamlar bardak oldu derler değil mi?
Evet.
Bu her çamdan olmaz. Bu kesilir. Bu özel yapılmıştır. Ee, bak bunun içi oyulmuştur elle. Elle bak buradan oyulmuştur.
Hmm, evet.
Ne de bunun daha sonra bunun altına bir kapak yapılır. Bu, e, bu akmayla sıvanır. Bunun dışına keçe dikilir.
Evet.
Neden? Ağzı kapat, su doldurursun. Deve kervanına giderken şimdiki gibi öyle buzlu buzlu buzdolabı, soğuk su yok. Ne var? Bunu dolduruyor adam. Dışına da su döküyor keçenin üstüne. O yaş keçe su olduğu için devenin üstüne bağladı mı yolda giderken bu yürüdükçe yürüdükçe hafif hareketle yürüyor ya.
Evet.
O serinlikte o keçe soğu soğuyor.
Hı hı.
İçindeki suyu soğuk tutuyor.
Hı hı.
Onun için de hem bunu, bunu su içmek için kullanılmış. Bu kılıç.
Eski kuşaklardaki kılıçlar.
Evet, kılıç. Evet. Bilek gücü.
Hmm. Sizin kılıcınız mı? Siz taktınız mı onu hiç?
Evet.
He.
Bu tüfek. Eski tüfek. Bu yaklaşık yüz yüz yirmi yıllık bir tüfek.
Çok eski bir tüfek. Hmm. Doğrudur amca.
Çakmaklı.
Evet, eski.
Eski.
Şu kepenek mi nedir? Bunu ben merak ettim.
Bunu bu evet bu şeyden yapılır.
Bunlar
Yünden, koyun tüyünden yapılır.
evet, çobanların üstünde bulunuyor genelde.
Evet, çobanlar bunu giyer. Ee, bu kesinlikle soğuk. Çünkü o ara aşağıdan kar yağmış, soğuk gelmiş. Hiç etkilemez. Bunu giydim adam. Şurada kafası çıkarır. Burası bunun içi fırın gibi durur dağda. Yani üşümez.
Üşümez. Hı hı.
Bu heybe.
Evet. Develerin üstünde ve sizin üstünüzde de oluyor genelde. Yani ise- yani insanların üstünde oluyor çoğunlukla.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Ben gördüm. Atların üstüne de koyuyorlar hatta.
Kesinlikle.
Ben birkaç kere gördüm.
Evet.
Şu nedir? Tokmak mı bu?
Bu kepçe.
Ha, kepçe tokmağa benziyor.
Bu, bu, bu kepçe nasıl şey yaparken ee, keşkek işte yemek yap, keşkek bu elde yapılmıştır.
Çorba falan dağıtırken mi? Hmm,
Keşkek kaynağı kazanırken büyük yemek, düğün yemeklerinde olsun şey yaparken bunu karıştırmak için o kepçedir.
kullanılır. Aha, anladım.
Bu da zaten biliyorsunuz Cumhuriyetimizin kurucusu Kızıl, Kızıl Oğuz Kocacık Yörüğü Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, Ulu Mustafa Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. Evet, o şu anda hayatımızda olmasa da yüreğimizde, kalbimizde her zaman
Evet. Kesinlikle.
yaşıyor.
Kesinlikle.
İçimizde yaşayan birisi.
Aynen öyle.
Burada da gördüğüm kadarıyla büyük e, heybeli bir şey var karşımızda. E, odanın içinde çok güzel e, alınacak e, şeyler var.
Evet. Bunu
Gördüğüm kadarıyla birkaç tane dikkatimi çekti. E, şöyle eskiye gittiğimizde gazetelerde yayınlanmış.
aynen öyle.
E, küpür diyorlar değil mi? Şimdi şimdilerde küpür diyorlar.
Aynen. Kuburları. Yani biz onu hani görsel olsun diye orada insanlar hani buraya nasıl gelinmiş, ne şartlarda gelinmiş, onu şey yapsın diye onu taşıyoruz.
Hı hı. Tarihe gittiğimizde şöyle bir eskiye dayalıklı e, ansiklopedi, ansiklopediyi aratmayacak küçük bir anekdot şeklinde notlar var burada.
Evet. Aynen öyle.
Onu gördüm.
Aynen öyle.
E, burada nedir? Şu nedir amca? Ben bunu anlayamadım. Bu süs mü nedir?
Bu süs.
Hı hı.
Bu süs.
E, o deve kervanlarda deve falan baş deveye takılır o.
Hı,
O, o özgürlüğü timsali yani çok varlıklı aileler takar onu. Çok zenginliği temsil eder.
anladım. Çok güzelmiş.
Evet. Mesela burada yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz var.
Hı hı.
Anıtkabir'in Türk bayrağı.
Evet.
Hazreti Mevlana'nın yedi öğüdü var.
Evet.
Ee, evet.
Cömertlik yardım ve etmekte akarsu gibi olur.
Etmede akarsu gibi ol diyor.
Ş- Mesela şey-
Şef, şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol.
hoşgör
Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol.
ya olduğun ya da görünüm. Aslında burada en çok insanlara çok güzel mesaj veriyor.
Öğüt, evet.
Çok güzel öğütler veriyor. Keşke herkes bu öğütleri dinleyip kulağında yer etse.
Evet. Örneğin mesela bu, bu bunları biliyor musunuz mu?
Çan,
Yok.
zil mi?
Bak. Bak.
Bunları e, daha çok büyükbaş hayvanlara mı takılıyor? Yoksa küç- nasıl oluyor bu?
Bu, bu deve kervanlar takılır. Deve kervanlarında beş develik, yedi develik, on develik kervanlar var.
Hı, deve kervanlarında.
Eskiden yük taşıma araçlar develerdi.
Evet.
Bu kervanın baş deveye takılır bu kervandır. Bunun adı havandır.
Hı hı.
Ve de her havan birbirinin sesi asla tutmaz birbirine. Başkasının havanıyla bunun havanı bir sesi birbirine benzemez. Ses farklıdır. Ee, ondan hatta halk arasında rivayet var bizim yörükler arasında. Yolda giderken bu bunun şeydir. Yolda giderken der ki benim ağam zengin, benim ağam zengin diye gider. Bu, bu havan, bu, bu narin derler buna.
<laughs>
Pardon, Bursa bu.
Onun biraz daha küçüğü. Evet.
Bu da nereden buldu, nereden buldu, nereden buldu der. Bunun adı da Bursa'dır. Bu üçüncü deve takılır. Bu da oradan oradan, oradan oradan, oradan oradan.
<laughs> Çok güzel mesaj veriyor burada birbirlerine.
Evet. Evet. Ya çok güzel mesaj veriyor.
Çok güzelmiş. Evet.
İşte bu da bizim festival alanından, Türk dünyasından toplu bir görüntüler. Tüm Anadolu'daki dernek başkanları var.
Hı hı, gördüm evet.
Ondan sonra
Şuraya, şu odaya geçtiğimizde de burada da evet burada da çok güzel bir hanım, bir manken bizi bekliyor.
burada da yaren odamız var. Evet, maketimiz var. Ee,
Ben açıkçası burada yöresel kıyafetlerini bekliyordum ama bu da yöresel sayılır bir nevi herhalde.
evet. Bu da yöresel. Tabii yörüklerin bunlar kendi üretti, kendi yaptıkları kıyafetleri.
Evet.
Bunu genç kızların giydiği. İşte şu, şu güzelliğe bakın. Değil mi?
Evet, çok güzel.
Şimdi bakıyorsun, gençlere bakıyorum ben şimdi. Pantolonun dizi yırtık. Gömleğin kolu yok.
Evet.
Maalesef bak şu, şu sadeliğe bakın, şu güzelliğe bakın.
Evet, a- eskiden adabı erken vardı.
Heh.
Herkes kapalıydı. Çok da güzeldi. Ama şimdi o nesil yok.
Evet.
İstesen de bulamıyorsun.
Yok. Ne diyormuş? Aşık Veysel ne demiş? Şair, e, büyük üstad.
Güzelliğin on para etmezdi demiş. Bendeki bu aşk olmasa.
Doğru söylemiş, evet. Çok güzel nokta etti.
O da bir mesaj verir.
Amca çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Kendine çok çok iyi bak.
Herkese, herkesi bekliyoruz.
Kucak dolusu selamlar. Sağlıklı günler dilerim sana.
Saygılar. Bu renkli kültür Muğla'da yaşıyor ve yaşatılıyor.
Ne mutlu ki sizleri tanımakta memnunuz ki bu kültürü devam ediyorsunuz. İnşallah daha da devam eder.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.